Yolculuğuma çıktım. Tek başıma. Yapayalnız.
Suya bakma.
Niye?
Suya bakma dediğimi dinle.
Harbi mi?
Evet, bakma bakma.
Ciddiyim, suya bakma.
Bakarsan hiçbir şey olmuyor.
Karanlık oldu. Pitler ne güzel oyun yapmış ya.
Bok gibi ya.
Neler yapıyor pitler ya.
Sanki Roblox oynuyor o zaman.
<laughs>
Bu odalar ne amına koyayım böyle. Fener açtım ben.
Ya Allah'ın belası yer, hatırladım burayı kanka. Etrafta hayalet küresi var, görüyorsunuz değil mi? Onu işaretledim ben.
Burası boş.
Aa Ebo dikkat et. Burası Arçelik.
Neden?
Hani boş ya.
Vallahi abi. Vallahi adam manyak ya.
Kanka zaten bölümler zor amına koyayım. Bir de kanka taşak yapıyorsun ya.
Bak bak. Oyuna git, Emir'le oyna.
Uf kanka ya, üzerime gel.
Bu bölümün olayı ne?
Kanka hatırlamıyorum. Ama çok sinir bozucu bir şeydi.
O ses ne? Kapıları kapat, kapıları kapat.
Işıkları kapat, ışığı kapat, kapat ışığı.
Orospu çocuğu, gerildim.
Level
Niye böyle
O neydi?
lazımmış. Harbiden level.
gerdim? Hani crowbar lazımmış. Crowbar arayın. Beyler buraya gelin. Gelmeyin, gitti. Baksana sende gözükecek mi? Gel be. Kanka buradan baktım bir adam gözüküyordu kambur. Devasa üç metre. Ben gitmeye korkuyorum.
Bakayım.
Bu bölümü de hatırlamıyorum, daha da korkuncu. Aha düğme var.
<laughs> Garip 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 pikler atıyoruz ya
Heyecan yaptım ben sana.
Ee, kabinetlerin yanında kod arayacakmışız.
amına koyayım. Allah Allah.
Tamam. Bir de crowbar bul- bulacağız.
Neredesiniz? Neredesiniz? Miş. Nerede?
Bulurum. Bulurum.
Neredeymişsiniz?
Bulurum.
Ha.
Buradayız. Ne?
Teşekkürler.
Quick.
Sen nasıl zıpladın?
Hile var orospu çocuğunda şu.
Oğlum zıpladı bu piç.
Zıplarım. Beyler bu dolabın içine bakmayın. Yemin ederim yaratık gördüm içinde.
Dolap açılmıyor bir de.
Kanka bak ben hayal görmüyorum bak.
Oğlum kolpa sıkma lan.
Baksana bir dolabın içine.
Hiçbir şey yok. Yarramın götü.
Ne yapacağız burada?
Kanka crowbar dedi. Geri, geri döndüm. Belki kaçırmış. Lan! Bu da mı burada?
Abi bu adam bu şakaları yapacak ve oyunu bizi geçittirmeyecek.
Spamladı ya. Spamladı. Dört tane şaka spamladı iki dakikada ya.
<laughs>
Açmıyorum. Açmıyorum.
Aç lan kapıyı.
Açmıyorum.
Bir, bir şey açıldı bu arada o korku şeyinde. Bas bus.
Kanka o kapıyı kırarsa anamızı siker.
Geri kaçtım ben.
O kapıyı açmasak mı acaba? Rica etsek. Girmeyin lütfen içeri. Ya, vurma vurma.
Kanka bu ne kapıyı kıracak amına koyayım.
Bizim kiracı geldi yine ayağımına.
Bizim kod bulmamız lazımdı da göya.
Girsene şuradan.
Tamam. Çok koşmayın.
Chat'te bilen yok mu ya?
Kanka kod bu galiba da Korece.
Ee, Maya, Luga, Mia, Nia.
Bu oyunu bölümü geçemeyiz aslında.
Aa, chat'te bilen yokmuş. Güzel. Sıçtık. Ben çünkü hatırlamıyorum.
Burada aynı yerleri yüz kere gördük ya. Bekle be ya, sikerim ya amına koyayım. Hızlı koşun lan. Burada.
Bak buraya crowbar lazım diyor.
Yokmuş. Şaka yaptım. Geldim.
Kimse de yok değil mi crowbar?
Neredesiniz?
Tamam, crowbar
Ya ben, ben,
Buraya baktık mı?
bulmamız lazım.
ben de hep crowbar'la gezerim amına koyayım.
Bir o çıkış kapısına bir daha bakacağım. Abi yüksek ihtimal crowbar şurada çıkacak, tamam mı?
Yok. Bundan sonra korku oynamam ya.
Evet evet bu Ebo'nun olduğu yerde çıkacak. Bak burada diyor ki kod, kod bulun diyordu. Aa lan gerçekten şifre oymuş.
Heh.
Japonca gerçekten.
Nasıl ya?
Söylesenize bana bir şifre nasıl bir şey. Gidip o ona baksanıza, şakası söyle bu arada.
Tamam.
Yayına bir gitsen ben yayından bakayım. Gerçekten bu arada Korece ama Japonca.
Dilimiz Türkçe, orospu çocuğu çevir onu.
Bir bak bakayım o Japonca yere.
Beyze mi geldim lan? Yine başlangıca geldim amına.
Emir hadi koş koş Emir.
Chat orayı klip alsanıza geri alın, bir şey yapın.
Abi bu sağındaki yer değil miydi demin geçtim?
Nasıl sağındaki yere?
Yo burası da değil.
Bu da bu da esprisi yapıldı. Evet. Bu da, bu, buradan. Buraya da. Burada.
Dur bekle bakayım. Ee, şu. Sonra bu. Orospu çocuğu oyundur be. Şu. Şu. Sonra şu. üç yüz bir. Ee, sonuncu ne? Şu. Ü- üç bin üç bin on beş. Şifre bu. Anasını sikeyim.
Açıldı kapı kanka. Ben order'ı bekleyeceğim.
Crowbar var.
Al. Order da alsın.
Tamam. Burada kapının önündeyim ben.
İyi tamam, biz gelelim o zaman oraya. Ananı sikeyim seni orospu çocuğu, hayalet gibi duruyorsun.
Lan
Bitmedi mi?
Aa, bu da buradaymış.
bu da burada. <laughs>
<laughs>
Ee,
Aa, arkanıza bakmayın. Ananı sikeyim.
Neredeyim? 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 Mouse'u kaybettim. Benim ifla... Benim. Tamam <laughs> buradayım.
İlk ben gördüm ve tepki vermedim biliyor musun? O kadar korktum ki tepki veremedim. Orospu çocuğu.
Arkanıza bakın. Dedim ki kanka burada bizi avlayacak, burası su onun mekanı amına koyayım.
Aha kodu buldum. Ee, yedi sekiz sekiz sekiz
Kanka kapı kapandı.
Tamam burada burada burada.
yedi dört
Kapı kapandı.
Ebo ebo ebo.
Kanka burada.
sekiz yedi dört
Ebo.
Kanka arkanda
Burada
sekiz yedi
arkanda.
ne
Kodu siktir
dört dokuz
neyine
et orospu çocuğu, öleceğiz burada.
sekiz yedi dört dokuz
sallıyor?
Kapıyı
sekiz yedi
Neyine sallıyor?
kır.
dört dokuz sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz orospu çocuk.
Kapıyı aç, neyine sabun yapıyorsun? sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz.
Aa!
Kanka bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor.
Aa!
Oğlum ya
sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz.
Kanka kurbanın olayım şu, sadece kapıyı açacaksın.
Kod açıyorum, kod yazıyorum. Ne yapayım? sekiz yedi dört dokuz. Crowbar'la bir şeyler yap. Orospu.
Kanka çıkalım buradan. Kapı açıldı.
sekiz yedi dört sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz
Ebo nerede? Ebo nerede? Ebo nerede? Ebo neredesin? Kapı açık. Ebo deparlamış bile.
Neredesiniz?
sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz.
Oh my god! This is the baba boy. Çabuk yaz.
<laughs> sekiz yedi dört
Dur şifreye gireyim. Neredesin?
sekiz yedi dört dokuz sekiz yedi dört dokuz.
Abi hanginiz girdi şifreye? Ben giremiyorum şu an. Heh,
Gelemiyorum.
Dokunmadım hiçbir şey.
dur girdim.
Hiçbir şeye dokunmadım.
sekiz yedi dört dokuz.
yedi dört dokuz.
Tamam. Tamam, safe'iz bundan sonra.
Heh, tamam.
Anasını sikim burası mı? Sıçtık.
Ruhlar rızalığından devam etmek bıçak teklif et. Bıçak mı var orospu çocuğu?
Kanka bu açık alanda bir tane pushla da çok sıkıntı o. Evler safe'ti galiba, öyle hatırlıyorum. Ya bu da Backrooms'tan çalmış bu oğlum.
Kare bir oyun nasıl korkunç olabilir ya? Kanka gitar çalıyor orospu çocuğu, ben bunu biliyorum ya. Çek yapıyor. O da öyle çalınmıyor. O öyle, o tengri. Tengri müziği öyle.
Bu ne? Dur buldum.
Ha, bıçak teklif edeceğiz. Bağırma, bağırma, şıllık.
Tamam. Bıçak aldım.
Ben de alacağım.
Orospu çocuğu.
Gel.
Bunu sana teklif ediyorum. Götüne sok.
Nasıl teklif edeceğiz yanına gidip?
Kanka yanına gideceğiz, koyacağız. O ne demek ama ne bileyim ben.
Bir şey söyleyeyim mi? Suda bizi kesinlikle yakalayacak bu arada.
Nasıl yakalayacak?
İnanılmaz. Anlarsın.
Ebu izlemiş bu arada chat.
Abi hızından anlayabiliyorum karakterleri.
Kanka bas pusu çalıyor. Spam attı. Speed. Speed reverb. Kanka bağırıyor.
Koydum, orospu çocuğu sinirlendi kaçtı.
O geliyor gene ya.
Bize geliyor.
Geliyor.
Siz koymadınız değil mi?
Geliyor.
Siz de koyacaksınız sike sike. Gidin koyun.
Nasıl keske?
Bildiğin yatar yatın. Ne bileyim nasıl sike sike normal işte. Bana geliyor. Siz koyun. Ben de şu an.
Nereye koydun ki abi?
Takip et sen şeyleri anlarsın. Işıkları takip edince belli oluyor. Küçük bir yer böyle. Tuvalet gibi. Ufacık.
Geliyor, geliyor. Ebo geliyor. Ebo geliyor.
Kaçıyor, merak etmeyin. Arkasına saklanınca koyarsanız eğer. Tamam.
Emir. Emir konuşsana orospu çocuğu.
Buradayım, buradayım. Buradayım, mikrofonu kapalıymış.
Kanka. Bu da burada.
Bur buraya da gelmesin bu da. Ana değil mi?
Hay, giriyorum bunun içine.
Çok Anahtar var.
Oh yeah.
Anahtar aldım.
Birazdan görürsün önüne bak.
Yok, kapı bu. Kapı bu, girin. Bir şey yaptım.
Kapıyı açtım.
Ne yapay?
Bak burada saklanma yerleri var. <gasps> Beyler. Hocam
Aldım blade, blade saplayabiliyor muyum?
Aa, üç tane item bulmamız lazım. Bak bir tanesini koydum, kılıç.
Tamam, blade bulduk.
Işık var burada.
İki tane kaldı.
Tamam, bir tane vazo.
İki tane kaldı.
Kim var orada?
Aa buldum, anahtar buldum. K iki. Vay be, sabah güneşinin ekrana yansıyan foto.
Ee, kelebek buldum. Bunu da koyuyorum, gelin benimle. Bir tane kaldı.
Burada.
O da buradadır. Açtım.
Bu nasıl bir kapı ya?
Hadi sen de sıra.
Tamam ben de kanka. Ha, bir tane de...
Ne var?
Bu ne?
Sen de sıra. Sen de sıra.
Dur ben de dur. Buldum.
Ne o?
Ne bileyim amına. Gül.
Hadi let's go.
Aldın mı?
Aldıysan gel.
Kanka ne bileyim, alamadım, yerim yok. Yerim yok.
Nasıl yerim yok ne demek amına koyayım.
Aldım.
Basit bir korkutma yöntemi, daha taş yaklısı lazım. Artık yemiyorum kanka, o kadar korktum ki. Oğlum git konuş kızı, niye kaçıyorsun onu? E bu koysana, koy koy sen boş ver.
Cücü.
Koy ona ver.
Amına siktim. Jumpscare yedim orospu çocukları ya.
<laughs> Ya, ya korkudan nefret.
<laughs> Öpme jumpscare'di ama bu güzeldi bence.
Diğer kapı açılmıştır, gelin arkamdan.
Ya kanka bu da burada duruyor sadece.
Gelin gelin gelin.
Espri yapma orospu.
<laughs> Bu da buradan kıpırdamıyor hiç.
Kapı açılmış, gelin.
Bu da sadece bekliyor. Ağlayan karı. Kuzenim. Aa.
Oğlum bak şu geçişler. Pretty, pretty, pretty. Pretty ne demek?
Ben güzel miyim diyor.
Yok değilsin.
Kanka bu bir Japon efsanesi, biliyor musun bunu? Buna evet dersen seni parçalara ayırıyor. Hayır dersen e, kanında boğuyor.
E yine ölüyorum amına koyayım.
Evet, iki türlü de ölüyorsun kanka.
Ananı sikerim kanka. Ağzına saksı yapıştırırım. Çok tatlıymış bu arada kız, o kadar da kötü değil.
Jumpscare'i en çok ben yedim biliyorsunuz değil mi? <laughs> Direkt, direkt <laughs>
Bu da burada, bu sefer yanıyor ama bu da.
<laughs> O kimse sıkılmadı bu espriden amına koyayım.
buraya bir şey koymamız lazım yalnız. Lan!
Hı.
Order'ın sıçtığı günlük.
Yok kanka vallahi yok ya.
Artık şaka yapmayı bırakıp da bir şeyler arayacağız mı?
Yarım saattir ben buluyorum zaten kanka.
Spamladı orospu çocuğu. Kanka sen sen oyun prosun.
Ayıp ediyorsunuz ama. Al bak, çan çaldım.
Sen?
Ne sikeride?
Jackie Chan?
Aa, etrafta şey var.
Evin içinde dolaşıyor.
Adam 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 adam.
Et, etrafta çan var. Çanları çanları yapın.
Ebo! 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 Motor oldu orospu çocuğu. <laughs> Motor oldu.
Cam sikeri yememek için elimden geleni yaparım.
Korku, korkudan, korkudan araba motor oldu ananı sikeyim. Kanka bir daha öyle koşarsa ben şey yapacağım.
E, beyler olayı çözdüm.
Ölmem, ölmem. Arkaya bir tane egzoz müziği vereceğim.
Haritada haritada bulduğumuz çanları gizli böyle bir şeyin altında bir şeyin arkasında eşyanın, mobilyanın çanlar var. Onları çalıyoruz. Öyle ilerliyoruz. Çalmamız lazım çanları.
Okey.
Bir tane görürsem örnek göstereceğim. Sarı çan böyle.
Burada. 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 Burada.
Burada diyerek peşinden kovalıyor. Bak bir tanesini burada çalmışım.
Bu da burada.
Teşekkürler ederim bu da. Teşekkürler bu da.
<laughs>
Of.
Bekle, onun koşu yerinin zıt yerine doğru koşacağım. Şuradan gidiyor. Gel gel. Tamam. Şöyle koş.
Sen bir orospusun. Tamam mı? Sen bir orospusun. Ayıplı kelime.
<laughs> Ayıplı kelime. Oğlum ee bu bizi buradan çıkarmıyor. Bu, gitme.
Çok korktum. Bunun çanı nerede? İki tane vardı. Onları da ben çaldım zaten. Bir yere saklamış bu ama. Nereye sakladın ya?
Oh my god!
Oh my god.
Patladım amına koyayım.
Hareket ettirmiyor orospu çocuğu.
İkimiz, ikimiz o kadar pusiyiz ki ya.
Kanka bu simi yarım saattir arıyorum.
Komik mi amına koydum? Götümde şu an. Ben bir tane daha buldum.
Yarım saattir ben de arıyorum.
Üç tane buldum ama hiçbir sik vermedi.
Dur.
Kaç tane daha çalmam lazım acaba ya?
Kaç tane çaldın sen?
Üç tane.
Burada. Hop.
Bir şeyden arkasında falan oluyor böyle gizli oluyor kanka. Altında arkasında falan oluyor.
Tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Troll aldım, trolledim, trolledim.
Kanka arıyorum notebook. Nerede? Aa!
Geliyor kanka, geliyor.
Aa!
<laughs>
Aa! Aa!
Evet.
İnşallah anan sikilir.
Yaratığa diyecek en kötü beddualar.
Bak oralarda takılıyorsa kanka oralarda bir çan var.
Sen bir orospu çocuğusun. Abi çanıma tak etti artık.
Ee?
Abi arıyorum yok.
Kanka gizli, ben de bakıyorum.
Mutfak dolabında var. Mutfak dolabında varmış.
Buldun mu?
Öyle diyor.
Mutfak dolabında.
Mutfak dolabında sehpanın altında tam ortada.
Anladım abi.
Altı.
Mutfak dolabında sehpanın altında.
Sehpa orta altı.
Yalanınızı sikeyim, mutfaktayım, yok öyle bir şey.
Burada oğlum mal.
Tamam. Nasıl alacağım? Spirit unlocked diyor orospu.
Gülüşe baksana şıllığın.
Karının spiritini alacakmışız, gelin.
Aldım.
Ö- Öldü herhalde o. Nasıl aldın?
Ne oğlum komik bir espri yapmadık ya.
Gidelim gelin.
Nasıl aldın? Gerçekten mi aldın?
Almadım hayır.
Tamam, o karıyı bulmamız lazım. Şu an yüksek ihtimal şey ölü.
Neredesin lan orospu?
Ne gülüyorsun lan bu saatte?
Bu öyle olamaz.
Ap.
Bu öyle olamaz kanka. Bu öyle olamaz kanka. Öyle olamaz. Ölmemiş. Yalancı orospu çocuğu.
Gel gel gelmiyor.
Kanka arkasından yaklaşıp alabiliyoruz.
<laughs>
Aldım. Ruhunu aldım. Kovalatmaya devam edin. Beyler yakıyorum, dayanın dayanın, kaçmaya devam edin. Yaktım.
Güzel. Bir jumpscare bile atmadık ez.
Götünden götünden ruhunu aldım.
Sen bir katilsin evet.
Evet öyleyim. <laughs> Ronaldo kamera arkasından bir şey içiyor. Oha, yok olma efektine bak.
Boklu kapı açılsın artık.
Boklu kapı açıl.
Kanka yedi kilometre ötemde deprem oluyor.
Nerede?
Telefonuma bildirim geldi ha.
Sen neredeydin ki? Sen
Sakarya'dayım ya.
nerede uyandın?
Ha, telefon oğlum bu ne? Of yalnız.
Sen de mi Bürüt? Uyandı.
Ben bir iki şey attırdım şu an korkudan.
Yarrağımı ye.
Ha buraya hiç gelmemiştik. Oha ilk kez geliyorum. Lan aynı şeyler yok. Lan farklı bir yer burası.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Jumpscare attı. Jumpscare attı.
Bu ne ya? Ya bu Çinliler de yarak yarak yaratıklar yapıyor ya. Bunların evreni bir garip ya.
Ya puzzle çözdürecek.
Tamam gülme lan.
Burası boss fight bu arada. Burası inanılmaz zor. Ya bu oyunda görebileceğiniz en büyük şey kanka. Benim ya benim yarrağım hariç bu arada, onu da söyleyeyim.
Ananı sikeyim, çok hızlı.
Nerede ki oğlum hızlı olsun?
Gördüm uzaktan bir şey geçti çok hızlı. Kanka bu ne amına koyayım?
Göt deliğindeyiz.
Önüne gelecek birazdan ejderin, çok hızlı.
Ben olsam orada durmam.
Ölmem ölmem.
Bak kırmızı puzzle'lar var.
Ananı sikeyim kanka.
Bu ne? Oğlum bu ne?
<laughs> Çok iyi değil mi?
Bu ne oğlum? I think I
Kanka hepsini yeşil yaptım, olmadı. Chat neye göre yapacağım bunu? Orospu çocuğu boss fight diyeceğine info verin.
Ase.
Rastgele basacağım.
Kanka üzerime geliyor.
Yaptım.
Nasıl yaptın? Bitti mi? Bu kadar mıydı?
Birini yaptım.
Ha, sağ ol ya.
Kaldı iki galiba. Götümle uydurdum. Umarım kalmıştır bir.
Ebo, Ebo geliyor.
Bir tanesini çözdüm bak. Kırmızı şey arayın. Sütun parlıyor.
Arıyoruz. Orada olacağız o gün.
<laughs> İnşallah kardeşim sen yap, biz arkandayız.
Bir tane daha buldum.
Kırmızı sütun. Ya sen, sensin o tabii.
Aa buldum buldum gel. O seninmiş o seninmiş.
Tamam tamam yok yok onun sayı tam önünde. Yapabildin mi onu?
Gayet deniyorum.
Zor mu çok?
Kanka rastgele tıklıyorsun. Dört tane kuru kafa var. Hangisi doğruysa random oluyor. Çok alakasız yapmışlar onu.
Yok kanka oğlum. Çok zor bu.
Öldün mü?
Kanka bu çok zor ki yani dört tane kuru kafa var ve iki seçeneğimiz var yani. Hepsini denemem lazım ama çok korkutuyor bir yandan. Nasıl deneyeceğim hepsini? Kırmızı veya yeşil hepsini. Her olasılık var.
O kafayı yersin.
Yaptınız mı orada onu?
Yapamadım.
Geldi. Sana geliyor Ebo. Ebo sana geliyor.
Yaptın.
Aa!
<laughs>
Yaptın lan helal.
Kaç tane kaldı?
Tamam. Bir tane herhalde.
Geliyor. Aa, sun sun.
Kırmızı mı? Nerede yap? Yap.
Lan ne yapacağım?
Yapacağım kuru kafaları değiştireceğim.
Buldum. Oraya gidiyorum orospu kırmızı yaratık ve sen gelmeyeceksin.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Ya eee, o kadar stres yapmamak için bende bir tane program var.
Tamam tamam gelmiyorum.
Olduğu gibi haber veriyor. O kadar stres yapmamak için o tarz şeyleri kullanabilirsiniz. Daha az stres olursunuz en azından.
bin dört yüz elli üç, bin dört yüz elli üç, bin dört yüz elli üç.
Kanka buldum, buldum.
Tutun.
Orospu burada.
Olay niye göre değişiyor? Olay niye göre? Niye göre yanıyor bu orospu?
Varyasyon mu varmış?
Kırmızı şey mi diyorsun? Tamamen rastgele kanka. Ha, yandı. Bir tane daha yaktım.
Yeşil mi oluyor?
Yeşil olunca bitiyor. Ama rastgele kanka işte.
Anam Anam bok yiyor. Orospu çocuğu, tamam.
Hani o çok saçma kanka. Hani yani hiçbir mantığı yok puzzle'ın. Şansına deniyorsun. Burada gö- hepsi yeşil oldu mu bu arada? Beyler.
Hepsi yeşil oluyor.
Yani şu an burada yeşil bir kuru kafa görüyorum ben. Gözleri yanıyor. Oraya giriyorum şu an.
Kuru kafaları mı yeşil yapmamız lazım hepsini?
Dur bakayım burası ne? Yo, burası başladığımız yer amına koyayım.
Ay yeşil, ay yo hep ha.
Yok hayır hayır. Şu an yeşil olanlar tamam.
Anladım.
Sütun yeşil.
Yaptım. Yaptım. Yeşil oldu sütun.
Tamam.
Orospu oğlu. Orada ne, ne mal mı ya bu?
Tamam. E, kaç tane kaldı abi? Nereye gideceğiz veya? Aa açıldı kapı.
İki tane <clears throat> iki tane yaptık.
Kapı açıldı.
Gidin kapıya o zaman.
Hari haritada kuru kafa var, oraya gelin. Kuru kafa gözleri yeşil. Ben gidiyorum da.
Sana geliyor. Tamam, bu yaratık bir yere gidiyorsa kesin orada bir şey var ya. Oraya gidiyorum ben de.
E bitti. Bu muydu boss fight amına koyayım?
Zordu bence ama yani yine de.
Yine evet gergin. Ama şey daha zordu kanka, hatırlıyor musun bir tane? üç metre karı daha zordu ama.
Bunlar benim kuklalarım diyor bak. Karşılaştığımız her şey.
Ananı sikeyim ben.
Peki asıl düşmanımız kim?
Aa evet tamam, artık burada yaşayabiliriz.
End of chapter üç.
Bitti. Bitti değil mi?
Ne bileyim.
Bölüm sonu diyor.
Hiçbir şey olmadı.